Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Sizi tekrar kanalda gördüğüme sevindim. Bugün her zamanki gibi yeni bir videomuz var. Pocket Options aracılık platformunda işlem yapıyoruz. Kayıt linki her zamanki gibi sabitlenmiş yorumda, katılmayı unutmayın. Bugün, tabiri caizse en sevdiğim iki göstergeyle çalışıyoruz. İlk indikatör Supertrend, ikinci indikatör ise MACD. Genel olarak bu çok eski bir stratejidir, muhtemelen kanalımdaki ilk stratejilerden biriydi. Bugün ona geri dönüyoruz, çünkü dostlarım, yeni olan her şey çoktan unutulmuş bir eskidir. Bugün bu strateji üzerinde çalışacağız, bakiyemizi artıracağız ve bunu tam 5 işlemde yapacağız. O yüzden mutlaka sonuna kadar izleyin, videonun faydalı olacağına söz veriyorum. Yani bakiyemiz 2875 dolar iken ilk işlem tutarını 100 dolar olarak belirledik. Denge el verse bile çok fazla risk almayalım. En az miktarla başlayalım belki de. Peki sinyalleri nasıl alacağımızı kısaca açıklayalım. Öncelikle MACD indikatörüne, yani fiyat hacimlerimize dikkat edeceğiz. Fiyat hacimlerimiz ya sıfır seviyesinin üstünde ya da altındadır. Eğer sıfır seviyesinin altında ise grafikte aşağı yönlü bir trend görüyoruz. Ve aslında fiyat hacimlerimiz grafikte olup biteni tekrarlıyor. Bu yüzden hacimlerin sıfır işaretinin altında olduğunu görürsek süper trend göstergesine de bakıyoruz. Buna göre süper trend göstergesinde bir düşüş sinyali olacak ve grafikteki hareket de aşağı yönlü olacak. Ya zaten bir kesişim vardı ya da yeni başlıyor. MACD'de sıfır işaretine sıkıştırma meydana geldiğinde, yani hacimlerin her biri bir öncekinden daha yüksek hale geldiğinde sıkıştırma meydana gelecek, ancak her hacim bir öncekinden daha az olmak. Ve bir noktada bir çıkış yaşadığımızda hacimler yalnızca yeşil görünmeye başlayacak. Ve ancak diyelim ki satın alma gücümüz kuruduğunda tersine bir aşağı yönlü hareket olacak ve fiyat hacimlerimiz çoktan kırmızıyla çizilmiş olacak. Yani, bütün bunları siz de bu ciltlerden gayet güzel görebilirsiniz. Yani bir süredir yukarı yönlü bir trendimiz var ve aslında böyle sert bir yukarı yönlü hareket görüyoruz. Ve sonra fiyat maksimum seviyesine ulaştığında kırmızı hacimler oluşmaya başlar. Hareketli ortalamaların kesişim noktalarına da bakıyoruz. Burada da çok önemli bir rol oynuyorlar. Eğer bir kesişim varsa grafikte bir dönüm noktasındayız demektir. Bir fiyat dönüşü gerçekleşecektir. Genel olarak bunu anladığımızı umuyorum. Şimdi daha detaylı olarak anlayacağız. O yüzden hemen döviz çiftine geçelim, orada da hemen bir işlem açacağım.
Peki arkadaşlar, bu varlıkla, Euro ile, sterlinle çalışacağız. Ben hemen burada artışa yönelik pozisyon açacağım. Peki sebebini anlatayım. Burada dediğim gibi basit bir durum var. Fiyat hacimlerini gözlemliyoruz. Burada her bir cilt bir öncekinden daha yüksektir. Tek kırmızı ses bu noktadaydı. Böyle kırmızı bir mum görüyoruz. Buradaki grafikte fiyatın destek seviyesine yaklaştığını görüyoruz. Dokunuşları ve dönüşleri net bir şekilde görüyoruz. Yani bizim seviyemiz aşağı yukarı bu kadar güçlü. Çok az dokunuş vardı. Ama eğer böyle dokunuşlar varsa, bunlar temelde her zaman kopuşlardı. Ayrıca tıpkı geri dönüşler gibi, son gördüğümüzde bu seviyeye dokunduktan sonra bir geri dönüş var ve bu geri dönüşün yönünde, burada bir artış için pozisyon açıyoruz. İyi ve büyük olasılıkla karı sabitleyeceğiz, tabii ki aşağıya doğru keskin bir geri dönüş olmadığı sürece. Ki bu da ne yazık ki mümkün çünkü bu pazar ve genel olarak burada hiçbir şey göz ardı edilemez. Ayrıca şimdi MACD göstergesindeki kesişimi görüyoruz. İki hareketli ortalama kesişmeye çalışıyor ve giderek daha fazla. Fiyatımız hacim ve daha kesin olarak sıfır işaretine yaklaşır. Yani bu keskin bir yukarı yönlü ivme olma şansını önemli ölçüde artırır ve bu yüzden burada bir sonraki işlem miktarının 192 dolar olduğunu hesapladık. Bir sonraki varlığa geçiyoruz. Yani arkadaşlar, bu varlık üzerinde bir sonraki işlemi açacağız. Buradaki pozisyonumuz aşağı yönlü olacak. Bu noktada açılıyoruz. Peki şu duruma bir bakalım. Burada uzun bir yükseliş hareketinin ardından fiyat direnç seviyesine yaklaştığı için geri dönüş kararı aldı. Öncelikle bu varlıkta çok güçlü bir oynaklık var. Lütfen mumların hacimlerine dikkat edin. Onlar bizim için çok büyükler. Volatilite çok iyi. MACD'de bir kavşak yaşadık ve yumuşak bir hareketle hacimlerde azalma görüyoruz. Her hacmin bir öncekinden daha düşük olduğunu görüyoruz. Buna göre sıfır işareti yukarıdan aşağıya doğru çizildi. Bu, düşüşe dair bir sinyal aldığımız anlamına geliyor. Şimdi burada fiyatın büyük oranda yatay bir kanal içerisinde hareket ettiğini görüyoruz.